Faruk Bey, şimdi 15 Temmuz'un bizde bıraktığı yer ortada. Sadece o da değil. Ben birebir mesela benim dönemimde bir dershane mantığı vardı. Ve işte Anafen gibi, Fen dershanesi gibi, kültür gibi böyle sonradan anladığımız FETÖ'cü olduğunu anladığımız dershanelerde soruların çalındığını öğrendik. Yani soru veriyorlarmış. Bakın bu çıkacak, bunu işaretleyin. Buna benzer bir şeyler çıkacak diye. Ve onlar gittiler tıp fakültesine girdiler, askeriyeye girdiler, başka başka yerlere girdiler. Hakkıyla girmesi gereken kişilerin yerini işgal ettiler ve iyi yerlere geldiler. Şimdi böyle bir gerçek varken, FETÖ'yü sorgulamamız gereken birçok nokta varken, Fethullah Gülen de tam da Ergenekon kumpasının yıl dönümünde ölmüşken, yani cezasız mı kalacak? Bundan sonraki süreçte sizce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikası, Hakan Fidan da bazı mesajlar verdi ya hani rehavete kapılmayacağız diye, FETÖ'yü de kapsıyor mu bilmiyorum. Ne olacak FETÖ'ye karşı? Yani FETÖ bitti mi? O hain darbe girişimi ve benzerlerinin hesabı sorulmayacak mı bu saatten sonra?
FETÖ bitti mi? Mümkün değil. FETÖ ve benzeri yapıları halen daha düşüncelerin mümbit bir şekilde inançla ilgili, tarihle ilgili, sosyolojiyle ilgili gerçekler ortadayken bitmesi mümkün değil. Sadece FETÖ üzerinden konuşmak gerekmez. Birçok yapıyı aynı perspektifle değerlendirmek gerekir. FETÖ dediğimiz çok tarihi süreçlere girmeye gerek yok ama İzmir Kestane, malum bugünkü gömüldüğü yerin ismi de Kestane denmiş. Kestane pazarından başlayan, komünizmle mücadele saflarında olan, devletin istediğinde bir yerlerde kullandığı, 80 sonrası süreçte de ihtilali yapanların, 12 Eylül ihtilali yapanların Afganistan ve İran'daki Hizbullah ve Selefi akımların Türkiye'de yer bulmaması, taraftar oluşturmaması adına o günkü siyasi iktidara entegre ettikleri tarikat ve cemaat yapılarının içerisinde olanlardan bir tanesidir. Tek başına FETÖ değildir. O gün itibariyle 80'den sonra sistemle barışık, sorgulamayan, haklarla ilgili, etraftaki meselelerle ilgili duyarsız, kendi menfaatiyle ilgili hadiselerde etrafı yangın yerine çeviren, millet namına olan meselelerde sukut eden, dut yemiş bülbül gibi olan yapıları, bu tarikat cemaat yapılarını büyüterek Temellerini çok güzel inşa ettiler. Ve bunun içerisindeki Fethullah'ı söylersek eksik yapmış oluruz. Diğerlerinin tamamını ben Faruk Menderes İmamoğlu olarak aynı kefeye koyuyorum. Hiçbirini farklı koymuyorum. Zihniyet aynı. Ne dini yorumlayışıyla ilgili, ne Türk devletine, Cumhuriyete bakışla ilgili, ne günümüzün aydınlanma çağına ilişkin ilimden faydalanmak adınaki yaklaşımlarını bu konuda her zaman itiraz ediyoruz. Ama burada bir şey var atlanılan. Son zamanlarda görünen o ki paylaşımlara baktığımda sanki FETÖ'ye bir dönem güç veren, destek verenler derken çok ilginçtir. Rahmetli Demirel'le, Türkeş'le olan, Muhsin Başkan'la olan veya Ecevit'le olan anılarını, sözlerini, resimlerini paylaşıyor olmaları bana gene bir FETÖ aklı diyorlar ya, bana benzer akıllı kim işletiyorsa gene yapıyorlar. Yahu Özal dönemindeki kadroların birçoğunun bunların ticari müesseselere kavuşması, bunların dershanelere kavuşması, okullara kavuşması, birçok imkanları vermesi o dönemde çok güçlü bir şekilde inşa edilmedi mi? Yani ne demiş rahmetli Türkeş? Türk dünyasındaki hizmetlerinizi, açtığınız okulları görüyoruz, teşekkür ederiz demiş. Bütün dediği bu. Bu demek midir ki elinde ne imkan vardı başka ki Başbuğ Türkeş'in bunların birçok ihtiyaçlarını çözdü. Bu mümkün değil. Veya Ecevit'in yanında Hüsamettin Özkan'la Gaffer Yakın gibi bu yapıyla irtibatlı insanlardan dolayı Ecevit'i töhmet altına bırakmak ne kadar adaletli? Veya Demirel'i. Gelelim şimdi buraya. AKP'nin içerisindeki yetişmiş olan kadroların siyasi bürokrasi birçoğu o iklimde, o atmosferde yetişmiş. Bunun nereden nasıl saklayacaksın? Bir türlü siyasi ayağına ulaşılamayan FETÖ biter mi? Mümkün mü? O kadar büyük servete ulaşmış, o kadar kadroları bir şekliyle on binlerce, yüz binlerce yetiştirmiş ve yurt içi, yurt dışında biraz önce İsmail Başkan'ın söylediği ilginç şey var. Çok büyük paralarla uluslararası ticaret yapıyorlar. Avrupa merkezli olmak üzere birçok yerde ben dışarıda bunları gözlemliyorum dedi. Ama bu paranın acaba tahmini boyutu nedir? Para varsa, insan varsa geri kalan zaten kendiliğinden bir şekliyle olur. Siz FETÖ'yü konuşurken onu temel aldığı Bediüzzaman dedikleri Benzer hastalıklı düşüncenin sahibini farklı tutar, ona övgüler yazar, ona metiyeler düzer, ona kitaplar yazar ve yazdırır. Yeni dönemde gençliğe tavsiyelerde ve telkinde bulunup da onun tezgahından, onun düşünce süzgecinden yetişmiş Fethullah'ı tukaka derseniz bu ne kadar akıllı bir davranış olur, ne kadar inandırıcı olur? Mümkün müdür? Bakış açıları itibariyle bunlar güya Allah dostları ya, ben birçoklarının Allah dostu olduğuyla ilgili, Allah sizin arkadaşınız mı ki dostunuz olsun? Siz kimsiniz? Eğer sizin mantığınızda Allah dostu varsa birisi Necip Hablemitoğlu'dur. Siz onların bir taraflarını yalarken, onlara iltifat ederken Necip Hablemitoğlu, Kamer Genç ve benzerleridir Allah dostları. Yıllar evvelinden mecliste, sokakta, her yerde bunların gün gelecek, devletin başına bela olacak, sizlerin başına bela olacak dediğinde zehir zemberek konuşan bu adamların birçoğu şimdi ölümünden sebeple çok ağır hakaretler yazıyorlar. Hele bir tanesi diyor ki, utanmaz diyor ki Bozdağ efendim mekanın cehennem olsun. Ya bir de böyle ilginç bir şey var. Kendi izlerini kaybettirmek adına dün onunla yol yürüyen bir şekliyle hukuku olanlar çok ifrat boyutta hakaret etmesi, ifadelerde bulunması da bir başka bir şey. Kendilerini gizleme hikayesidir diye düşünüyorum.
Her abartı bir maskedir.
Dolayısıyla tabii bir maskedir. Hele ya 2000'li yıllardan sonra, özellikle 2007 seçiminden sonra çok hızlı ivme kazanan, 2010'da yetmez ama evet diyen saflarda olmadım ben Faruk Menderes İmamoğlu'yla ilgili. Ama yetmez ama evet diyenlerin birçoğu o günlerde buna itiraz edenler, hukuki yasal düzenlemelerle beraber saf tutanlar, ilerleyen dönemde 16'ya kadar dolu dizgin bütün kurumların böyle etkin askeriyede, yargıda, mülkiyede böyle her şey gümbür gümbür gelirken neredeydiler devlet aklı, devletin ilgi kurumları? Var ya hani sıkıştığımızda bir şeyleri sorguladık, biz sorguladığımızda onlar sıkıştığında yahu devletin ilgili birimlerindeki insanlar gereğini yapıyorlar. Siz onlara güvenmiyor musunuz diyorlar. Ya onlar da insan unsuru, ne yaptıklarını gördük her birinin.
Yani istihbaratı öyle vahim bir haldeyken nasıl oluyor da eniştemden öğrendim diyecek kadar meseleyi böyle bu dille, bu üslupla ilettiğini yaşadık. Bunların birçoklarının, aile etraflarının, kendilerinin onca ticari, eğitim her alanda bunlarla et tırnak gibi, et kemik gibi birbirleriyle eklemli olduğu ortadayken bu FETÖ tehlikesi nasıl biter ya? Bu bakış açısıyla mı? Hele FETÖ ile ilgili alanlarda yargılamanın doğru olmayıp gözlerimizin gördüğü, kulaklarımızın duyduğu birçoklarının doğru yürüyen adalet mekanizmasından korunduğu, kaçırıldığı menfaat temini yapılarak görmüyor muyuz? Gelirleri az olan fakir fukara çocukları öğretmene, polise, ona buna dönük işlemlerde pervasızsınız. Peki o kadar büyük iş adamları, o kadar büyük söz sahibi olanlar hemen yanı başlarınızda çok önemli kurumların başına getirdiniz ya onları. Hangi birini konuşalım yani?
Bravo.
İsimleri söylesek bir başka sıkıntı, söylemesek bir başka sıkıntı.
Evet.
Biz ne diyoruz burada? Mesela ben ülkücü MHP'li olarak yahu 15 Temmuz sebebiyle bir sonraki süreçte ya MHP'nin bu mücadeleden yana saf tutuşuyla ilgili haklı gerekçelerden sebeple birçok şeye katlanıyoruz veya katlanıyor gibi görünüyoruz.
Hı hı.
Ya yettiniz artık. Ama o kurumun içerisinde bile artık her şey gün gibi ortadayken o yapının içerisindekiler bu kadar kirli FETÖ kadrolarının içeriden sıyrılmasıyla ilgili MHP'nin içerisinde dahi hiç olmaması gereken yapının içerisinde dahi belki de en az kadrosunun olduğu yerde bile bunlarla menfaat karşılığı iş tutan insanlardan bıktık, gına geldik. Öyle bir şey olmaz. Yani bakıyorsunuz adam milletvekili, avukat ama bakıyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında büyük FETÖ dosyalarının altında çıkıyor. Nasıl oluyor bu iş? Öbürlerine alıştık zaten. Onların öyle bir geleneği var. Onlar Cumhuriyeti, onlar Türk devletini zaten içselleştirmemişler. Biz o zaman ne yapacağız? Zamana, konjonktüre göre değil, makul bizim geleceğe dair bu milletimize ümit olacak. Gençlik karamsar hale gelmiş. Etrafımızda görüyoruz. Sokaklar dolaşılacak gibi değil. Bu kadar güvensizliklerin oluşmasına sebep her şeyi bir FETÖ ve onun bulaştırdığı bir ortam olarak anlatmaya başladığınızda artık millet bütün hadiseleri böyle gaval dinler gibi dinliyor. İnanmıyor. İnandırıcınız kalmadı. Hiç kimsenin kalmadı. O bakımdan ben FETÖ'nün bittiğini, bitirileceğini, ya FETÖ kötü de Menzil mi iyi, Süleymancılar mı iyi, Mahmutçular mı
Peki.
Bitmez yani, mümkün değil.
iyi?
Miras yüzünden birbirlerini boğazlıyorlar. Kavgaları hep beraber görüyoruz. Abuk sabuk hayatlarını, yaşantılarını görüyoruz. Ya hala mı akıllanmadı bu millet? Söyleyeceklerim bunlar.
Peki. Şimdi bir sıcak gelişme geldi. Tabii bir yandan ilk dilimde konuşmuştuk biliyorsunuz bu konuyu ama bu konuyla ilgili FETÖ dışında Öcalan çağrısı ve sonrasında yaşanan süreçle ilgili sıcak gelişme gelince de vermeden olmaz. Şöyle ki biliyorsunuz az önce demiştik ki Öcalan'dan Bahçeli'ye işte siyasi zemine götürmeye benim gücüm var şeklinde bir cevap geldi demiştik. PKK'nın çatı örgütü olarak görülen KCK var biliyorsunuz. Şöyle bir açıklama yapmışlar son dakika gelişmesine göre. APO ne derse uyarız diyorlar. Yani Abdullah Öcalan bize silah bırak derse bırakırız. Bırakma derse bırakmayız. Ya az önce hani Mehmet Bey demiştiniz ya gücü yok gibi. KCK'da hayır biz APO'nun dediğine bakarız, ağzının içine bakarız gibi bir açıklama yapmış. Hatta Kürt halkı bütün yapılarıyla ve bileşenleriyle APO'nun geliştireceği süreci esas alacaktır demiş. Ne diyorsunuz Ramazan Bey?
Gizem Hanım, bu konuyla ilgili çok özür dilerim Ramazan Başkanım. Bir iki cümle daha etmek istiyorum. Biraz önce söylediklerimizde çok önemli eksik bir şey söyledik. Hadiseyi DEM, APO ve Kandil üzerinden okuyoruz tek başına. YPK ve PYD başlangıçta konuştuk ama eksik konuştuk. Hüsnü Mahalli geçenlerde kendisinin Salih Müslim'le olan görüşmelerinin videosunu arkadaşlar izlemiştir galiba. Ne diyor orada Hüsnü Mahalli? Ahmet Davutoğlu Salih Müslim'e diyor ki federatif bir yapıya gireceksiniz. Suriye'de ayaklanın, size ayrı bir bölge yapı oluşturulacak diye söz verdiğini, taahhütte bulunduğunu söylüyor. Bu federatif yapı ne demek? Üniter yapının bizim Türkiye'de başımıza bela olacağının bir başkasına orada tavsiye ettiğinin burada olmuyor mu? Yani AKP'nin insanları Süleyman Şah Türbesi'nde başka Salih Müslim'i Suriye'de ayaklandırırken irtibatta olan AK Parti'nin siyasileri ve ilgili bürokratlar o zaman ilişkide değil miydi?
Evet.
Onların görüşmeleri yapabilmesi mümkün değil mi? Tek başına deme niye bunları ihale ediyoruz? Bunlar da bu işin varsa suçu paydaşı.